Kayıt düğmesine bastım.
Teşekkür ederiz hocam.
Ee, şimdi neydi dersimizin kodu? O L C altı üç yedi sıfır bir. Ee, hoş geldiniz tekrar. Bu, bu tür uzaktan derslerde kamera açabilen arkadaşlar kamera açabilirlerse sevinirim. Ee, çok, hep böyle hep karanlık olunca şey oluyor. Böyle bir e, karşıda insan var mı yok mu ne oluyor? Bir garip his oluyor. Dolayısıyla uygun olanlarınız açsınlar lütfen. Ee, bilgisayarda ölçme uygulamaları dersini ben daha önce hiç vermedim. Ee, konuları da çok iyi bildiğimi söyleyemem. Yani bilgisayar uygulamalarını ben şimdiye kadar hep küçümseyen bir taraftan baktım. Hani e, geçerliğin önce doğru dürüst ne olduğunu bir anlayalım da hani standartlarda, efendime söyleyeyim, Journal of Educational Measurement'ta bu işleri nasıl ele alıyorlar doğru dürüst bir anlayalım da ondan sonra düğmeye basma meselesini hallederiz diye yaklaştım şimdiye kadar hep. E, bu dönem daha önce Burcu hocamız bu dersi veriyormuş. Ee, Burcu Hoca e, insanların çok memnun olduğu bir hocamız ama Amerika'ya gitti. Öyle olunca e, bu dersleri vermek e, işte en azından uzaktan da bana düştü. E, benle biraz idare etmeniz gerekecek. Birazcık bana tahammül etmeniz gerekecek. E, ben de hafta hafta öğrenip öğrenip anlatmaya çalışacağım size. E, tezli, e, tezsiz ama uzaktan olmayan yüksek lisanslarda e, Derya Hoca anlatıyor dersi. E, ben salı akşamları onun dersini takip ediyorum. Ondan öğreniyorum. E, Burcu Hoca'nın slaytlarını kullanıyoruz ikimiz de. E, Burcu Hoca'nın işledikleri çok kapsamlı. Hani ben onun yarısını kadar falan işlersem o bayağı şey anlattım gibi düşüneceğim. E, dolayısıyla e, çok fazla şey e, işleme imkanımız olmayacak. Dediğim gibi hem benim bilgimin çok fazla olmamasından hem de e, bu uzaktan dersleri genellikle böyle kırk dakikada derleyip toparlıyorlarmış hocalarımız. E, ben de öyle yapmayı düşünüyorum. E, ne yapacağız? İşte önce Excel'le madde analiziyle başlayacağız. Oradan işte veri nasıl oluşturuluyor, veri nasıl giriliyor, satıra ne konuluyor, sütuna ne konuyor. Bunların uygulamalarına başlayacağım. Ee, dediğim gibi hepsini kendi bilgisayarım üzerinde yapacağım. E, kayıt altında olacak e, ve daha sonra YouTube'a bunları yükleyeceğim. Herkese açık şekilde değil de linki bilenin tıklayanın açabileceği şekilde yüklemiş olacağım. Dolayısıyla siz de tekrarlarını yapabileceksiniz. Ee, dediğim gibi işte Excel'de madde analiziyle başlarız. Test Analysis Program diye bir program var. Orada işte madde analizi, seçenek analizi yaparız. E T S'in bedavaya, e, assess nokta com'un bedavaya sağladığı Sitas diye bir program var. Onun kullanılmasını Bir üstünden geçeriz. Örnek veri setlerini çalıştırırız. Seçenek analizlerini yaparız. Ee, daha sonra e, Mplus öğreniriz. Ee, Mplus'ta işte açımlayıcı, doğrulayıcı faktör analizleri, en azından temel olanlarını hallederiz. Genel veri analizi programlarından Jamovi'yi e, gösteririm. Hani e, ölçmede geçerlik delilleri olarak başka değişkenlerle korelasyonlar, regresyonlar falan kullanılıyor. Bunların Jamovi'de nasıl yapıldığına da bakarız. Jamovi'nin veri girişlerini hallederiz. Ee, onların örneklerini yaparız. Ee, birkaç haftada bir, totalde üç tane düşünüyorum. Birkaç haftada bir e, benim yaptığım, size kayıtlı bir şekilde gösterdiğim veri analizi yollarını, bilgisayardaki bu uygulamaları size örnek veri seti göndereceğim. Ee, ve siz bunu ödev şeklinde yapacaksınız. İşte iki tane ara sınav, bir tane genel sınav gibi e, düşünebiliriz bunları. Yani üç tane ödevimiz olacak. Bunlar ders günü, ders saatinde yapacağız. Ee, işte mümkün olduğunca hani herhangi bir e, yanlış hata, falso olmamasına çalışarak böyle sizin kamera açık bir şekilde, efendime söyleyeyim, benim kontrol edebileceğim bir şekilde benim önümde e, gibi yapıyor olmanıza çalışacağım. Ee, hani böyle birbirinizle yardımlaşma işi olmasın diye. Dediğim gibi bilgisayar programlarının kullanışı üstüne olacak. Bazen ama e, madde analizi olsun, faktör analizi olsun, benzeri meseleler olsun. Bunlarda kavramların bazen çok daha, ben hani dedim ya en başta, hani kavramların daha önemli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla hani orada e, kısaca bir üstünden de e, geçerim kuramsal olarak. Yani faktör analizi yapıyoruz da ne yapıyoruz? Ne, ne oluyor? Ne gidiyor? Hani bu doğru işte e, diğer değişkenlerle ilişkiler irdeliyoruz da bu geçerliğin neresinde duruyor? Onlara da mutlaka değinmeye çalışacağım. Ee, dediğim gibi arka plandaki e, kuramsal meseleleri es geçmeden onlara da değineceğim. Bilgisayar uygulamalarına da gireceğim. Ee, daha sonra da dediğim gibi gösterdiğim bilgisayar uygulamalarının sizden e, yapılmasını isteyeceğim. Dolayısıyla siz de aynı bilgisayar programlarını işte indirmeniz, mesela önümüzdeki haftaya hepiniz de Excel hazır olsa hiç fena olmaz. Excel'le başlayacağım çünkü. Ee, dediğim gibi böyle yaparız. Ee, işte kırk dakikaya derleyip toparlamaya çalışırım. Ee, daha önce e, bu, bu dönem başlamıyorsunuz. Geçen dönem başladınız diye tahmin ediyorum programa.
Evet hocam, geçen dönem başladık.
Ne güzel. Ee, herhalde anlatacağım şeyleri anlatmış oldum. Ee, kullanacağım dokümanları e, çoğunluk ben sadece üstüne konuşarak yapacağım. Dolayısıyla video kayıtları sizin temel kaydınız olacak. Ee, yer yer belki Burcu Hoca'nın slaytlarını sizinle paylaşırım. Belki oradan bazı kopyala yapıştır yaptığım veya kendi yazdığım şeyleri paylaşırım. Hani size gösterdiğim herhangi bir doküman olursa onu mutlaka sizinle paylaşırım. Onun dışında YouTube kayıtları işinizi görecektir diye tahmin ediyorum. İşte bakarak e, siz de aynılarını bir kere yaptıktan sonra e, sınav günü de veya ödev günü mü demek lazım. E, onun gününde de aynısını sizin tekrar etmenizi bekleyeceğim. Dediğim gibi içeriğimiz çok yoğun, çok geniş olmaz, çok üst düzey olmaz. Daha temel meselelerin bilgisayar üzerindeki uygulamaları üzerinde odaklanırız. Sormak, söylemek istediğiniz bir şey varsa alayım.
Hocam iyi akşamlar.
Merhaba, buyurun.
Merhaba hocam. Şimdi derslerimizi anladığım kadarıyla ben sonradan katıldım ama hep Zoom üzerinden mi yapacağız?
Niyetim odur.
Peki Sayın Hocam, kırk dakikalık parametre bize yetecek mi Sayın Hocam?
Yeter. Uzaktan derslerde genelde oluyor. Yüz yüzeyken eee, böyle iki saatte işlediğin şeyi eee, uzaktan da <laughs> kırk dakika fazla bile geliyor. Karşı taraftan hiçbir cevap genelde alınmadığı için <laughs> böyle bir patır kütür patır kütür işliyorsun.
Anladım.
kırk dakika bittiğinde hani o günkü anlatmak istediğim şeyler bitmemiş olursa aynı toplantıyı yeniden başlatırım. Aynı linkle yeniden gelirsiniz, devam ederiz.
Tamam. Peki hocam, bunu kayıt etme imkanımız olacak mı? Yoksa siz...
Ediyorum.
Ha, ediyoruz.
Ediyorum, edeceğim. YouTube linklerini de göndereceğim.
Tamam. Teşekkür ederim hocam.
YouTube'da da herkesin görebileceğinden ziyade hani aranarak bulunabilir gibi değil de sadece link sahibi olanların açabileceği gibi koyacağım YouTube'a. Bu, bu kayıt dahil olmak üzere e, hepsini YouTube'a yükleyeceğim. Linkleri de size göndereceğim.
Peki hocam. Teşekkürler.
Ne demek? İlk derslerde e, herhangi bir konuya girmiyorum. Sadece e, işte dersin işleyişinden bahsediyorum. Birazcık böyle kervanı yolda düzeceğiz, idare edin. E, buyurun.
Hocam, aklıma bir soru daha <laughs> geldi. Kusura bakmayın. Şimdi bazı programlar kullanacağız dediniz de bilgisayar yeterlilikleri bizim için burada önemli mi? Yani bizim bilgisayarımızın belli bir teknik kapasitesi gerekiyor mu Sayın Hocam? Onu da sorayım da.
Hocam, bendeki Windows makine altıncı nesil Intel işlemcili.
Yani
Ee, şu anda on dördüncü nesil var. Dolayısıyla sekiz yıllık falan bir makine. Yani onda bile çalıştığına göre sizdeki de çalışır diye tahmin ediyorum.
evet. Tamam hocam.
Kaç yıllık sizin makine?
İnşallah.
RAM'i ne kadar?
Yani on iki gigabayt RAM'imiz var hocam. iki yüz kırk e, gigahertz işlemcim var.
Dur, iki yüz kırk gigahertz işlemci de hani hangi işlemci?
beş i.
Intel mi, A M D mi?
Intel hocam. Evet. A M D Intel hocam. Core i beş.
A M D Intel, hem A M D hem Intel olmaz hocam. Ya A M D'dir ya Intel'dir yani.
Intel Core i on i beş hocam. Intel.
Tamam, kaçıncı nesil ya? Bir önemli olanı da söylemedi adam ya.
Hocam neslini ben bilmiyorum. iki bin on beş model vallahi. Ben nesil bilmem hocam. Ben kendi neslimi bilirim hocam.
Hocam <laughs> şimdi şöyle, iki bin yirmi dörtte aldığımız bir Core i beş işlemciyle iki bin on beşte aldığımız bir Core i beş işlemci aynısı olmuyor ya. Hani günümüzdeki işte bakkala pazara gittiğimizde aldığımız işlemciler on dördüncü nesil Intel'in işlemcileri oluyor.
Evet.
İşte her sene kabaca bir tane çıkıyor gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
İşte dediğim gibi altıncı nesil işte sekiz senelik alet, sizinkisi daha yenidir. Ee, Zaten yaptığımız şeylerde bilgisayara çok fazla yük bindiren şeyler değil. Benim elimde şu anda bir Mac bilgisayar var.
Anladım.
Gündelik işlerim için onu kullanıyorum ama e, eğer ki ihtiyacınız olursa şimdi Mac'te programları indirmek, e, yüklemek falan aynı şekilde olmuyor e, Windows'la. E, şöyle şeyler de yapabiliriz. Hani bu hafta işte Excel'in Mac'te nasıl indirdik, nasıl açtık vesaire onlara baktıktan sonra bir not alırız. Bir sonraki haftaya ben Windows'lu makinayla açarım. Windows'la bu işleri nasıl yaptığımızı da kısaca gösteririm. Programların kendi menüleri çok fark etmez ama programların kurulumları fark edebiliyor. Çünkü birinde işte next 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 işleri oluyor. Diğerinde Apple'da tutuyorsun, çekiyorsun, bir abuk sabuk işler oluyor. Ee, ihtiyacınız olan her şeyi e, hani en fazla bir hafta gecikmeli olarak açar gösteririm. Ee, ama dediğiniz gibi hani elinizde çalışan e, işte Excel'i, S P S S benzeri Jamovi gibi programları çalıştıran bir makineye ihtiyacınız olur. Mac kullananınız var mı? Sadece Mac kullananınız. Hani Mac'in dışında alet.
Evet hocam, ben Mac kullanıyorum.
Ben de varım hocam.
Çok güzel. Hocam Windows'a belki de ihtiyaç duyacaksınız. Ee, Jamovi'yi Mac'e indirin. Ee, Excel'i Mac'e indiririz. Tab'ı e, Mac'in içinde çalıştırmanın Whisky diye bir yolu var. E, onu da bana e, o konuya geldiğimizde e, hatırlatın lütfen. E, ben hem Mac'in içerisinde nasıl çalıştırıldığını göstereyim hem de Windows makinayla uygulamalarını göstereyim. E, böyle Whisky dedikleri bir program var. Onu indiriyorsunuz. Sonra işte Mac için olmayan, Windows için olan programları, Tab mesela öyle bir program. Çok eskiden kalma bir şey. Ee, onu oranın içerisinden çalıştırıyorsunuz. S P S S'e gelirsek onu nasıl yapacaksınız onu bilmiyorum. Ee, muhtemelen S P S S şart olmayabilir. Jamovi bizim işlerimizi görüyorsa e, ona girmeyiz ama M Plus işinde E, Mac'i ben henüz Mac'in içinde Mplus'ı çalıştırmayı ben henüz beceremedim. Dolayısıyla Mplus için e, size böyle bir ödünç e, Windows'lu bilgisayar belki lazım olur. Belki de e, o vakte kadar ben e, demosunu e, çalıştırmanın yolunu bulurum. Henüz çalıştıramadım Mac'in içerisinde. Windows'ta çalışıyor da. E, dolayısıyla o işi bir hallederiz. E, sizin de dahil olabileceğiniz şekilde organize ederiz. Mağdur etmeyiz yani.
Teşekkürler.
Başka sorunuz varsa alayım. Dediğim gibi bugünü sadece işte nasıl işleyeceğimize ve e, sizin sorularınıza ayırdım. Herhangi bir konuya giriş yapmayacağım. Önümüzdeki hafta ufak ufak başlarız. İsterseniz e, kaydı bir duraklatayım.